Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, Mektubat-ı Rabbani olmasaydı az kalsın Mevla'yı bilemeyecektik buyururdu. Mektubat-ı Rabbani Mesnevi ile kıyas edildiğinde dört mezhebin müftüsü olan Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu, Mesnevi büyük kitaptır. Ancak Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi'nin Risale-i Kudsiyesi ve İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu'nun mektubatı ondan daha kıymetlidir. Çünkü bu iki kitap mesail-i şer'iyeyi ihtiva cihetinden Mesnevi'den daha fazladır. Bu sebepten dolayı Mesnevi'den üstün tutulmalıdır buyurur. Sair kitaplar okuduğumuz, okunması tavsiye edilen birçok kıymetli kitap bize hangi hususta kaleme alınmışsa o hususta ilim bahşeder, lütfeder ama Mektubat-ı Rabbani bize şer'i şerif hakkında, tasavvuf hakkında, ihlas hakkında sadece malumat vermekle kalmaz, aynı zamanda bu kitap insana irfan bahşeder. Bu kitap insana ilham lütfeder. Mektubat-ı Rabbani insana nasıl amel edeceğiyle beraber amel iştiyakı, amel gayreti, amel şevki de lütfeder.
ismailağa nokta net. Yolumuz sohbet.